Arkadaşlar bugün sekiz Nisan. Ee, yine geçen geldiğim Burgaz tarafındaki o liman kalıntılarının olduğu yere geldim. Tabi bayram tatili nedeniyle de Datça kalabalık artık. Burası da bayağı bir kalabalık şu anda. Denize girenler var, balık tutanlar var. Çok güzel papatya tarlaları var. İnsanların ilgisini çekiyor. Buraya geliyorlar bu yüzden. Kapalı bir hava var arkadaşlar. Garip bir hava böyle. Acayip bir ışık var şu anda.
Onun onun bir rahatsızlığı var.
İsim neydi? İsim?
Gökhan.
Gökhan.
Kayıtta mıyız?
Ee, balık tutan birisini çekmek güzel olur. Kendimi çekemediğim için. Ya hiç balık yok ya. Eskiden yine geçenlerde yavrular falan vardı. Şimdi onlar da yok ya.
Şurada sürüler kovalıyordu balıkları da.
Allah, gökyüzü bayağı karardı ileride. Çok güzel bir doğa arkadaşlar. Bugünlerde bu çiçekler yakında kaybolur. Sıcaklar arttıkça yağmur falan gelebilir herhalde. Böyle bir bahar yağmur.
Buraya arabayla da gelindiği için bayağı gelenler var arkadaşlar. Tam şu karşı taraf kumsal. İnsanların oturduğu şu yer. Geçen gün oradan olta attık. Orada bir kumlu kısım var denize girmek için. Bu denize girenler de herhalde o kısımdan giriyorlar. İleride de sahillerde insanlar var. Çok değişik bir ışık var şu anda arkadaşlar. Evet. Aslında buralara böyle bir çeki düzen verilse şu antik kalıntılara çok güzel bir şey olacak. Çok güzel olacak. Şehrin içinde böyle antik kalıntıların olması ama kimsenin umurunda değil arkadaşlar. Alırlar götürürler. Başka bir şey bilmezler. Bu minik çiçekler peyda oldu. Bayağı yayılıyor böyle. Bakın çok hoş. Yanında şöyle sarı çiçekler var. altı yedi çeşit çiçek var arkadaşlar. Dallama papatyalar zaten. Bu sıralarda herkesin ilgisini çekiyor. Çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Manzaralar çıkıyor arkadaşlar. Hepsi tabloluk. Bugün de ışık çok güzel görüyorsunuz. Değişik bir ışık var. Balık tutmaya geliyoruz ama benim balığım bu manzaralar. Dağın üzerine güneş düştü. Akşam güneşi. Bir tane martı uçuyor. Birazdan renkler değişir arkadaşlar. Çok böyle bir dingin hava. Adanın etrafında çok balık olurdu eskiden arkadaşlar. Büyük balıklar olurdu. Artık bir şey kalmamıştır sanırım. Fener Adası çevresinde olta attığımız zaman hiç boş gelmezdik.
Dünya sonuna kadar kalıyor. Nasıl var? Yani ben ama peki onun üslubunda cevap verseydim. Canan Hanım, mutluluğun tanımını bilmiyor olabilir misiniz? Deyip de şöyle bir göz kırpsaydım. Ne olacak?
Evet, balık tutan arkadaşlar var. Bir şeyler yakalamışlar. Geçen gün.
Dur Eser. Eser.
Esther gel. Gel.
Eser.
Bak nasıl ilgisini çekiyor çocuk. Çocuk.
Çocuk evet.
Çocukları seviyor.
Eser gel.
Gel.
Gel kızım. Gel. Gel buraya. Eser gel. Eser.
Ama nasıl oyun seviyor bak. Tamam. Esther hadi. Hadi git.
Gel.
Rüzgar çıktı arkadaşlar. Hem de ilginç yani gün doğusundan böyle soğuk, serin bir rüzgar. Gökyüzünde bir kızarma falan olmadı arkadaşlar. Bazen öyle güzel oluyor ki. Ama yine de güzel manzaralar var tabi. Gün batımını bekledim.
Kaç gündür bu köpek burada duruyor arkadaşlar. Kaç gündür burada duruyor yavrum. Var bir sıkıntısı ama su falan koymuşlar sanki. Yiyecek verdim ben de geçen gün. Yemedi. O ayağı hep böyle titriyor. Ayağı böyle titriyor arkadaşlar. Bilemiyorum ya. Şu manzaralar nerede var ya? Şu manzaralar arkadaşlar. Gün batıyor. Şurada gün batıyor. Ey karga, nedir bu yalnızlığın? Kargalar genellikle grup halinde olurlar. Seni dışladılar mı? Ne yaptılar karga? Ne bakıyorsun bakayım sen? He? Gece böyle kalıyor herhalde buralarda. Bu da yalnız. Bu da yalnız. Şiir var şu anda. Doğanın şiiri. Hiç söylemeye gerek yok. Renkler, ışık söylüyor. Şuradan bir tablo çıkarayım arkadaşlar. Tekneye de ışık düştü. Güneş ışığı. Güneş şimdi kendini gösterdi batarken. Bayağı kuvvetli. Şeye hemen çiçeklere etkisi oldu yani. Ağacın rengi bile değişti, ağaçların rengi. Evet. Bu köpekçeğiz yazık böyle üç dört gündür her gelişimde burada görüyorum. Ekmek vereyim dedim, arabadan aldım ama yem bırakmışlar, su bırakmışlar, iyi yapmışlar. Aferin sana. Otur orada. Aferin. Aa, kalkıyor bak. Aferin sana. Aferin, aferin. İyi hareket ediyor.
Nereye gidiyorsun? Gelme. Gelme. Oo, akşam güneşi. Bu beni tanıyor. Sol ayağında bir şey var. Böyle bir seyreme gibi bir şey oluyor. Bir derdi var. Anlatmaya çalışıyor aslında şu anda da. Ah benim canıma. Ah yavrum benim. Aferin sana. Aferin güzel çocuk. Aferin. Ağzı olsun da anlatsa işte. Ayağa baksana, kocaman bir çoban köpeği. Yiyecek falan bırakmışlar. Su bırakmışlar. Sağ olsunlar kim yaptıysa. Geçen gün su bırakmadım diye üzülmüştüm. Şimdi yanımda su da getirdim ama varmış, her şey var. Gelincikler de var. Evet arkadaşlar. İşte bu anlar ayrı bir ışık ve hava var. Şöyle görüyorsunuz. Evet, papatyaların içinde böyle gezenler, fotoğraf çektirenler, manzara çekenler. Arkadaşlar, arabanın içinde bekliyorum gün doğumunu.
Camlarda sivrisinek kaynıyor. Bir tanesi şurada. Dışarıda olsa ısıracak herhalde bizi. Bak şu işe ya. Vallahi dışarı çıkasım gelmedi arkadaşlar. Oo. Burada niye böyle çok bu sivrisinekler ya?
Ne, ne işim mi var?
Ee, hadi ya.
Güneşi doğuruyorum her sabah.
Aa, çıktı.
Çıktı ya.
Çıktı.
Çıkar çıkar. Pek şey, şey yok.
Çünkü şimdiye kadar çoktan doğardı yoksa. Ee, birden doğdu. Neden acaba öyle oldu ya? Bulut mu var acaba?
Yok, yok ufukta bulut olmadığı için bilakis.
Hadi ya.
Evet. Görüntünün berrak olduğu için.
Şey,
Bulut olduğu zaman sanki dolunay gibi gözükür mesela. İki gün önce öyleydi.
İşte öyle olması lazım.
İki gün önceydi.
He.
Her zaman öyle olmaz. Şeye göre o ufuk mesela bugün ada görünüyor.
Allah.
Ada görünmemez. Şu ada görünmediği zaman flu göründüğünde aynı zamanda güneş şey çıkar.
Evet. O, o adanın görünmemesi lazım. Evet ya. Umduğum güneş olmadı.
Bugün güneş bugün tutuldu değil mi şeyde Amerika'da? Niagara Şelalesi bir an.
He. Silüet şeklinde çıkıyorsun. Biraz sağa gel. Güneş görünmüyor.
Senin sağına.
Güneş görünmüyor. Böyle bir yere gel yani.